Memur emeklisiyle Bağ-Kur ve S S K emeklisi arasında oluşan zam farkı için hükümet yeni bir adım attı. Son anda alınan bir kararla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan milyonların merakla beklediği ek zam müjdesini verdi. S S K ve Bağkur'la memur emeklisi arasındaki yüzde on bir virgül altmış sekizlik zam farkı artık ortadan kalktı. Böylelikle tüm emeklilerin zam oranı eşitlenmiş oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak açıklanan enflasyon zammına Meclis ve Plan Bütçe Komisyonu'nda torba teklife eklenen önergeyle beş puanlık refah payı eklenmiş, en düşük emekli aylığı on bin liraya çıkarılmıştı. Yeni zam oranının memur emeklileriyle eşitlenerek yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltildiği açıklandı. Detaylara bakacak olursak S S K, Bağ-Kur emekli zammı senede iki kez belirleniyor. Belirlendiği dönemlerse Ocak ve Temmuz ayları. Burada hesaplanan altı aylık enflasyon oranı doğrudan emekliye zam oranı olarak yansıyor. Ayrıca verilecek zamda refah payı da önemli bir rol oynuyor. Zam oranlarına bir bakalım. iki bin yirmi üçün Ocak ayında emekliye refah payı yaklaşık yüzde on beş. iki bin yirmi üç Temmuz ayında ise refah payı yaklaşık yüzde beş virgül yirmi üç. iki bin yirmi dördün Ocak ayında ise refah payı yüzde on bir virgül altmış sekiz olarak belirlendi. Bu durumda S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşı Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla altı aylık artış oranı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükselecek. Ayrıca on bin liraya yükseltilen S S K ve Bağkurluların en düşük emekli maaşlarına ek yüzde on bir virgül altmış sekiz artış içeren kanun teklifi meclisten geçerek yirmi altı Ocak'a kadar yasalaşacak ve resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Peki kim kaç T L emekli maaşı alacak? S S K ve Bağ-Kur emeklisi yüzde otuz yedi virgül elli yedilik kök maaş zammını on yedi yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında alacak. on bin T L olan en düşük emekli maaşı ise düzenlemeden sonra hesaplanarak maaş farkları yatacak. Bir de maaş farklarının ne zaman yatacağına bakalım. S S K'lı emekliler on yedi yirmi beş Ocak tarihlerinde, Bağ-Kur emeklileri ise yirmi beş yirmi sekiz Ocak arasında yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında zamlı emekli maaşlarını alacak. S S K emeklileri refah payı hariç olmak üzere zamlı maaşlarını on yedi Ocak'tan itibaren almaya başladı. Ek zam ve en düşük emekli maaşı için yapılacak meclis düzenlemeleri sonrasında oluşacak maaş farkları emekli memurlarda olduğu gibi bu ay içinde ya da Şubat ayında belirlenecek bir takvimle emeklilerin hesaplarına yatırılacak. Hak kaybı olmayacak. Ocak farkları yatırıldıktan sonra Şubat maaşları yeni oranlardan ödenecek ve Temmuz ayında maaşlar altı aylık enflasyona göre yeniden hesaplanacak. Yani düzenlemeler bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren geçerli olacak. S G K çalışmalarını sürdürüyor. Ek zam ve en düşük emekli maaşı düzenlemesi resmi gazetede yayımlandıktan sonra maaş farkları bir hafta içinde hesaplarda olacak.